Evet arkadaşlar, pazardan altı buna bir kostüm aldık bugün. Şöyle elli dokuz gün on sekiz saatlik. Ee, böyle bir elli S T L on beş ateşli bir kostümümüz var. Bunu şu an aktarıyoruz. Ee, iki ay boyunca kafamız rahat olsun diye. Ee, şimdi bakalım bir daha test edelim. elli dokuz gün on sekiz saat. Bu kostüme evet geçirelim oldu. Hadi hayırlı olsun. Hmm, güzelmiş. Böyle biraz büyücü tarzında bir şey, kahin diyor ama güzel bir şey oldu. Kaskını çıkarsan. Ha. Evet. Ama böyle büyücü tarzında bir şey oldu mu ya? Aslında. Evet, şimdilik böyle. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir zırh almış on beş ateş elli S T L'li ezel serverında. Ee, bunun altıncı ikinci efsane olayı vardı. altıncıyı eklemiştik. Yani daha doğrusu kendiliğinden vardı. Şimdi yediye bakacağız. Ekledik mi, eklemedik mi diye. Böyle alalım. Başarıyla eklendi. Evet, ne geldi? üç S P zaten vardı. Bir karşı koyma. Bir yüzde kırkla şöyle yüzde kırkla geçti. Güzel. elli S T R on beş ateş. Bugün kutsama vardı. Kutsamayı kaçırdık, alamadık. Ee, hızım müsaade. Ee, şimdilik bu şey bekleyecek. Biraz artı deneyeceğiz. Biraz artısıyla oynayalım şimdilik. Merhaba arkadaşlar. Ee, yayında bir Azrail keselim dedik. Şöyle Azrail dostuna geldik hemen e, bir on on beş dakikada. Şöyle toplayalım slotlarımızı önce. Şu Azrail'in yanındaki slotlar boss mu patron mu ona bakacağız. Yayından birisi istedi. Aslan ağzı kalkan. Oo. Güzel. Lan can gitmez. Evet, şu Azrail'in tohumu dördüncü seviyeye çıkıyor düşürmüşler. Eskiden patrondu. <coughs> Dördüncü seviyeye düşmüş. Aa, Rus, Ruh Kulesi Kulesi bir tane daha attı. Çok tuhaf. Normalde o kadar bol atmazdı bunu. Oo, gördünüz mü? Ana ne can indirdi. Öf öf. Lan yaşam basacağım. Baksana yüz yirmi level falan ama hiç dinlemiyor yani. Bu simyamızı açmamışız. Bunları da basalım. Ama simya açınca daha canman gitmedi. Ama burada da sekmiyoruz neredeyse diyecektim. Şöyle kendimizi merdiveni alalım. Tahtına oturalım. Azrail'in. Biraz büyükmüş ama. <coughs> Azrail'in drop'u çok dandik bir şey. Sandık atıyor. Sandığın içinden de artı bir siyah çelik vesaire çıkıyor. Böyle biraz dandik bir parça. Pet met çıksa güzel olur aslında. Şöyle evet, Azrail'in sandığı aldık, Azrail'in sandığını. Şöyle bu slotlar ölmüyor mu diye kendiliğinden. Allah Allah. Bir fotoğraf çekeyim diyecektim. Evet. Şöyle tahtın önünde Petpork'i de gönderelim. Ve bir görüntü alayım ben. Güzel yer ya. Oyunun belki en güzel, en karizmatik haritası diyebilirim. Şey olarak. Evet, şuradan bir evet, aldık kesit. Birazdan bizi dışarı atacak. Şimdi, evet arkadaşlar, şimdi kurduğumuzda ilk hasarımızı deniyoruz. Biraz item koyduk içine. Ee, bu arada bu pet hala kötü. Ee, iyisini daha ayarlamadım. Şimdi geçelim hasarımıza. Bunları aç. Bak. Şimdi bakalım. Vurmaya başlayalım bakalım kaç olacak. Ben de ilk defa sizle beraber göreceğim. Punch da alayım. Şöyle şey yapayım. Bunu buraya koyayım. Oo, on kaç? on K mı? on sekiz K. Arada delici girdi galiba. Bu arada on sekiz K güzel bir hasar bence. Çünkü bu silah artı yedi, otuz ortalama ve yani e, daha artı dokuz değil. Ayrıca şu an seksen dört delici var. Bu pette, e, bu pette nerede? Bu pette sadece Berserker dokuz var. Dandik olduğu için düşük geldi. Delici dokuz. Bunları da hesabı katarsak e, şu an E T P'leri alalım. Şu an bu hasar çok iyi bence. Şimdi bu kısmı durduralım. Bir dahaki metinde tekrar devam.